Hazır Amerika demişken şöyle bir biraz da işin parasal boyutunu konuşmaya başlayalım.
Konuşalım. Bugün tabii F E D toplantısı var. Daha doğrusu F E D toplantısı dün başladı ama bugün akşam karar açıklanacak. Ama tabii şöyle endişeler var Amerika'da. İşte Meksikalı göçmenlerden bahsettin biraz. Hem bu göçmen politikası hem de birinci bölümde konuştuğumuz gibi bir korumacılık politikası var Trump'ın. Yani ticaret savaşına işte Çin bir şekilde başlamış yapay zeka ile birlikte.
Hı hı.
Amerika'daki bu ticaret e, uygulamaları, e, özellikle gümrük vergilerinin artırılması, içeride bazı vergisel kararlar e, Trump'ın e, bir endişeye yol açıyor. Yani bu kararlar bizim enflasyonla mücadelemizi sekteye uğratır endişeleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün Fed'in e, sabit tutacağını artık kesin gözüyle bakılıyor. Yani hatta şöyle yorumlar var: Haziran'a kadar Fed faizi indirmeyecek. Dolayısıyla e, bu e, bekle gör politikasını izleyecek. Tabii bu akşam yapılacak açıklama da önemli. Bütün dünyanın gözü de biraz bugünkü Fed kararında. Hani belki sabit tutacağı satın alınıyor ama Powell'ın yapacağı açıklamalar biraz yön verecek piyasalara.
Evet.
E, dolayısıyla e, bu F E D kararı sonrası göreceğiz. E, işte e, borsalarda düşüş var ki teknoloji hisseleri dünkü o işte yapay zeka meselesi yüzünden ciddi düştü.
Peki.
E, altında da küçük bir düşüş var. İslam Bey'i görüyorum herhalde.
Para piyasaları uzmanı İslam Memiş bizimle birlikte.
<laughs>
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Şimdi e, hazır konuşmaya başladık. Sizi de bir süredir e, göremiyorduk, özledik.
Evet.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun, hoş buldum.
Seyircilerimizin tabii size yine soruları olacak. Onları yönlendireceğim ama Faruk abinin başladığı noktadan sizin de ekleyeceğiniz e, şeyler vardır kuşkusuz.
Tabii. Evet.
O yüzden önce sizi dinleyelim.
Evet. Faruk Bey'in de ifade ettiği gibi küresel piyasalar için bugün oldukça önemli bir gün. Amerika Merkez Bankası F E D yılın ilk faiz kararını saat yirmi ikide bu akşam açıklayacak. yirmi iki otuzda F E D Başkanı Powell kameraların önüne geçecek. Ee, Faruk Bey'in de ifade ettiği gibi e, piyasaların yüzde doksan sekizi pas geçeceği yönünde beklentisi hakim ve bunu önceden fiyatladı. Ama benim için önemli olan şu, e, Trump dedi ki e, bir an önce faizlerin indirilmesi için talimat vereceğim. Ama ondan önce de e, Powell demişti ki şartlara göre karar vereceğiz. Şimdi asıl soru şu: F E D bağımlı mı, bağımsız mı? Trump'ın dediği olacak mı, olmayacak mı? Trump Powell'la çalışmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? İşte bu soruların cevabını bundan sonra daha net bir şekilde görebileceğiz. Tabii e, faiz kararında şöyle bir handikap da var. Özellikle Trump güçlü bir dolar, yüksek bir faizle çalışmak istemeyecek. Tarzı bu ve piyasalardaki genel beklenti de bu yönde. O yüzden yüksek faizin olmayacağı bir ortamda Trump F E D'le karşı karşıya gelecek mi? Kavga başlayacak mı? Bu tarafta biraz daha yoğun ilgilenmeye çalışacağız. Diğer yandan güçlü dolar görmek istemeyen bir Trump var karşımızda.
Hı hı.
Dolar endeksi yüz sekiz yüz dokuz bandında. Bu dolar endeksinde bir gerileme beklediğimi söyleyebilirim. Bu ne demek oluyor? Dolar endeksiyle, yani dünyada dolarla dolar karşısındaki varlıkların aynı süreç içerisinde değer kayıplarına şahit olabiliriz Trump'la birlikte. Bu bizim için sürpriz olmayacaktır. Yani doların değerli olacağı, dolar karşısındaki varlıkların değersiz olacağı değil, ikisinin beraber aşağı çekileceği bir trend karşımızda olabilir. O yüzden artık Trump aslında piyasalar için, küresel piyasalar için start yirmi Ocak'ta verildi. Trump yemin ettiği zaman verildi piyasalarda start ve bundan sonra artık gözler Trump'ta olacak. Söylediği sözler, hamleler, verdiği taahhütler, yaptığı hamleler piyasalarda ciddi bir anlamda karşılık görecektir diyebilirim.
Hı hı. Peki gelelim, e, görüntüleri de arkadaşlarım ekrana taşımaya başladılar.
Evet.
Diyorlar ki artık bu başlığı konuş. E, çünkü e, bizim aslında e, özellikle kadınlarımızın en fazla yaptığı yatırım altın yatırımı.
Evet. Evet, evet.
E, güvenli liman diyoruz biz e, altına. Hala güvenli liman mı?
Kesinlikle.
Sizin tahminleriniz doğrultusundan gidelim. Siz senenin sonunda demiştiniz ki iki bin yirmi beşte e, arada düşüşler olmakla birlikte altın yükselecek e, ve bir süre zirveyi zorlayacak.
Evet. Evet.
Hala aynı görüşte misiniz?
Evet.
Şu an için ve bundan sonrası için yatırımcıya ne söyleyelim?
Aynı öngörüm devam ediyor. Şimdi e, kısa vade ve uzun vadeye ayrı bakmak lazım. Ons altın ve gram altına ayrı ayrı bakmak lazım. İşte bunları bir şekilde ayırt edebilen finansal okuryazarlı yüksek yatırımcılar altının gidişatını biraz daha net bir şekilde tahmin edebiliyorlar. Şimdi e, kısa vadede iki bin yedi yüz altmış dolar seviyesinde olan bir ons altın var karşımızda. Bu Ocak ayında şöyle bir haftalık süreç içerisinde beklenenden daha fazla yükseldi. Bu da e, teknik olarak satışların gelmesi gerektiğini ve arkasında bir sebep olmadan bu kadar yükseldiğini bize gösteriyor. Dolayısıyla biz e, bundan sonraki süreçlerde e, ons altın tarafında iki bin altı yüz elli hatta iki bin altı yüz dolar seviyesine kadar kısa vadede bir geri çekilme beklediğimi söyleyebilirim. Diğer yandan e, orta ve uzun vadeye baktığımız zaman, yıllık bazlı baktığımız zaman evet iki bin sekiz yüz elli dolar, üç bin dolar, üç bin seksen dolar hala masada durmaya devam edecek. Çünkü yıla daha yeni başladık ve bundan sonra jeopolitik gerilimler, Trump'ın söylemleri, hamleleri, küresel ekonomiye dair belirsizlikler, birçok ajandada belirsizlikler var ve ekonomi anlamında, küresel piyasalar anlamında Cansın Hanım, biz e, her ay ayrı bir hikaye duyacağız. Artık Trump'ın her ay ayrı bir hamlesini yorumlayacağız ve piyasalara direkt olarak yansıyacak. Kısa vadede bu düşüşleri önümüzdeki haftalarda beklediğim ons altın tarafındaki bu gerilemeyle birlikte bence bir alım fırsatı doğacaktır kısa vadede ama Ee, özellikle orta ve uzun vadede yine altın yatırımcısını koruyabilir mi? Yine enflasyona karşı, jeopolitik gerilimlere karşı bu sorunun cevabını evet olarak veririm. E, elinde altın bulunduranlar var. İşte acaba düşer mi bu kadar yüksel? Bu kadar yüksel değil, yılın daha bitmesinde bir sürü var. Yani on bir ay var geride. Bu süreç içinde daha e, gram altın tarafında mesela Temmuz ayına kadar üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz, Temmuz'dan sonra asıl kırılmayı beklediğim dört bin lira seviyesi üzerindeki rakamlar daha çok var. O yüzden panik yapmamak lazım. Yine fiyata değil miktara odaklanmak lazım. Altın iki bin yirmi dört yılında olduğu gibi sabit getiri anlamında söylüyorum bunu. Yine iki bin yirmi beş yılında da güvenli liman özelliğini taşıyacak bir emtia olacağını söyleyebilirim.
Ben satır aralarından iki cümle çıkartacağım. Bir, önümüzdeki kısa vadede bir düşüş yaşanabilir. Almak isteyenler oradan alabilir. Anladım.
Bir fırsat olabilir.
İkincisi de elinizdeki altın miktarına odaklanın. Fiyatla çok ilgilenmeyin. Fiyatla en son bakarsınız dedi.
Doğru, doğru Faruk Bey. Evet, aynen öyle.
Hani ben hani bir yatırımcı olsam buradan tüyoyu böyle alırdım dedi.
Bir de ben de şunu yakın, ben kesin yine yanlış bir şey yakaladım söyleyeyim ama <laughs> dayanamayacağım.
Evet.
Kesin yine yanlış bir şey yakalamış olabilirim. Temmuz sonrasına özellikle bir dikkat çektiğiniz gibi sanki. Hani bir sabredin Temmuz sonrasını heh, sanki orada
Hani satmak istiyorsan Temmuz'a kadar satma dedi. Ben öyle anladım.
Evet.
<laughs>
Evet, Temmuz'dan sonra asıl kırılmayı beklediğimi söyleyebilirim.
iyi doğru yakın.
Tabii e, yani şimdi kü- küresel piyasalar için çok heyecanlı bir süreç olacağı için böyle her ay ayrı bir fiyatlama olacak. O yüzden e, Cansın Hanım Faruk Bey'den biraz destek alarak Temmuz ayına kadar e, elindeki varlıkları koruyacak. <laughs>
Var mı bilmiyorum. Ben yayından sonra bir...
Bir şey söyleyeceğim.
Vardır, vardır.
Ben ben Meftun'un varlıkları için konuşuyorum.
İyi bir altın yatırımcısına benziyor burada.
Ben Meftun'un varlıkları için konuşuyorum. Bu yayınları özellikle yakından takip edip şu
Ee,
Şimdi maliye buraya gelmesin İslam Bey.
görselleri verip <laughs> vallahi buyursunlar gelsinler, kapım açık.
<laughs>
Çok e, rahatım bu konuda.
e,
Okur yazarlığım da ortada. Eyvahlar olsun <laughs> yakaladığım noktalardan. Ben de seyircilerimiz gibi, soran seyircilerimiz gibi not alıyorum gerçekten ama sonrasında yine Faruk abiye dönüyorum.
evet, evet.
Diyorum ki İslam Bey ne demişti, ne zaman demişti, hangi zaman aralığından bahsetmişti diyorum.
Evet,
Peki ne ekleyelim? Şimdi e, bir yandan sık sık e, konuşacağız Trump'ı belli. Her açıdan konuşacağız belli ki. E, ekonomik
Biraz belki bizim içeriği biraz konuşmak lazım. Ee, Şubat ayında Merkez Bankamızın toplantısı yok. Şimdi e, Aralık'la birlikte bir faiz indirimine başladı.
evet.
Öyle gözüküyor ki bizde de faiz indirimleri devam edecek aslında. Ee, e, hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda açıklamaları oldu, hem de Merkez Bankası bir trend e, başladı ve devam ediyor. Enflasyonla hedef iki bin yirmi beşte yüzde yirmiler e, konuldu biliyorsun orta vadeli programda. Dolayısıyla buna yakın bir e, faizde görebiliriz bu sene bizim e, Merkez Bankamızda. Hı hı. Bu da altının etkiler mi? Ona bakacağız. Yani faizin e, düşüyor olması aslında altına talebi de arttırabilir. O yüzden de hani içeride biraz daha farklı bir senaryo ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Yani ons'tan daha farklı bir senaryo ortaya çıkabilir.
Evet, evet, evet.
Ne diyorsunuz?
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu yıl sekiz kez toplanacak. Normalde on iki ay e, toplanıyordu ve e, faiz indirim noktasında beklentimizi halen koruyoruz içeride. Evet, altın tarafında biraz e, kayma olabilir, belki konut tarafında biraz daha kaymalar olabilir. E, nakit akışı bu tarafa biraz daha yönelebilir diye e, tahmin ediyorum ama e, iki bin yirmi beş yılında biz içeride maalesef yine e, biraz daha tartışmaların yoğun olacağı bir dönem bekliyoruz içeride. O yüzden e, içeride bu e, anlamsız tartışmalar diyelim daha doğrusu, bu anlamsız tepkilerin e, kaynağı her ne kadar siyaset olsa da, siyasi konjektör olsa da aslında burada en büyük zarar ekonomiye maalesef geliyor. Mesela Borsa İstanbul Yüz Endeksi şu anda on bin yüz otuz dört puan seviyesinde. Bir türlü o psikolojik direnç seviyemiz var bizim yukarıda. on bin iki yüz, on bin dört yüz, on bin altı yüz. Şöyle dışarıdan beslenen her türlü enstrüman elimizde ama içeriden böyle paçayı, borsanın paçasını böyle aşağı çekiyorlar. Borsa bir şekilde gidemiyor. E, o yüzden e, biz içerideki bu hamlelerin, bu tartışmaların direkt olarak ekonomiye olumsuz yönde e, yansıma ihtimalini göz önünde bulundurmak gerektiğini e, söyleyebilirim. E, normalde içeride borsanın coşkulu bir şekilde yükselmesi gerekiyor. Ekonomi yönetiminin istediği rakamsal değerler elinde var. Rezervler, işte risk prim düşmesi, yabancı yatırımcıların biraz daha motiveli bir şekilde buraya yönelmesi, bunlar olumlu şeyler ama dediğim gibi içerideki tartışmalar bu, bu yıl biraz daha e, şey, bu ekonominin biraz daha duraksamasına neden olabilir diye tahmin ediyorum ben.
Hı hı.
Tabii bu arada mevduat faizleri de e, aşağı doğru düşmeye başladı. Yani Merkez Bankası faizi indirdikçe mevduat faizleri de düşüyor. Dolayısıyla hani şöyle basit düz mantık düşünelim. Paran var, faizler düşüyorsa paranı faize vermezsin. Nereye verirsin? İşte İhsan Bey'in dediği gibi daha böyle e, yükseleceğini umut ettiğin altın gibi yerlere götürsün ya da borsaya götürsün. O yüzden de ben umutluyum. Yani o, bu taraflarda özellikle Türk lirası yatırımlarda biraz daha e, yatırımcının bu tarafa kayacağını düşünüyorum özellikle borsada. Hani tabii uzmanları söylüyor hani on üç bin, on dört binleri de konuşan var ama dediği gibi e, İslam Bey'in biraz e, içerideki bu e, konuşmalar, e, farklı uygulamalar borsayı da etkiliyor.
Evet.
Peki İhsan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim herkese de.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun. Hoşça kalın.
Kolaylıklar size de.
Sağ olun.
İslam Memiş bizimle birlikteydi. Ee, başta altın olmak üzere e, para piyasaları ile ilgili detayları konuştuk. Şimdi
Notlarını aldın sen var.
ben almadım not.
Atmadın.
Ben almadım. Yani içeriden notları tekrar soruyor bana. Diyor ki Temmuz sonrası mıydı? Onları yazacağım diyor hani yayın için diyor ama Artık tabii tabii artık ben anladım.
Soranlar için diyorum ben.
Ee, İslam Bey de beni anladı artık. Faruk abiye <laughs> bıraktı. Şimdi tamam tamam kapattım konuyu Hazal.
Buyurun.